Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorular serimizde 52. sorumuzla devam ediyoruz. Daha öncekilere ulaşmak için oynatma listelerine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmına tıklayabilirsiniz. Doğu Anadolu Projesi kapsamında Ağrı, Ardahan, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya, Muş, Tunceli, Van ve Sivas illeri bulunmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu projenin hedefleri arasında yer almaz? Bölge dışına verilen göçleri azaltmak ki bu her proje, bölgesel kalkınma projesinin en önemli faktörlerinden ya da amaçlarından, hedeflerinden birisidir. Bölgede hayvancılığın gelişimini sağlamak ki oradaki doğal kaynakları ve beşeri kaynakları en iyi şekilde kullanmak ki hayvancılıkta önemli bir potansiyel. Bölge içinde sermaye birikimini sağlamak ki sermaye para olmayınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bölgenin diğer bölgelerle olan sosyoekonomik gelişmişlik farkını ki bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını en alt ya da en düşük seviyeye indirmek yine olabilir. Kömüre ve çeliğe dayalı ki kömür ve çelik burada arkadaşlar önemli bir durumda değil. Çünkü biz bu tür özellikleri ZBK, Zonguldak Bartın Karabük projesinde dikkate alıyoruz. Ki burada kömür ve çelik doğal kaynaklar ya da beşeri kaynaklar arasında sayılmadığı için doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.